Kontrol botu projesi büyüklüğü itibariyle Ares Tersanesi'nin ürettiği en önemli projelerden biridir.
Biz Ares olarak tamamı nadir profesyonellerden oluşan genç, dinamik, güçlü, gelenekçi değil, gelecekçi bir ekibiz. Bu açıdan teknolojik anlamda üstün, nitelikli bir ürünün geliştirilmesi kafa kafaya verdiğimiz sürece bizler için çok kolay. İşte tam bu yüzden bu projenin benzersiz yanı insani olan yanı.
Buradaki en büyük pay bütün bilgi ve tecrübesini sahaya aktaran, özverili ve yüksek iletişimli olarak projenin içinde bilfiil yer alan takım arkadaşlarıma aittir.
Yaklaşık üç yıl önce kalıpların üretimiyle başlayan yolculuğumuz bugün yüzüncü botun teslimiyle devam ediyor. Gelinen noktada her hafta yerli, milli ve yüksek teknolojik donanıma sahip bir botu denize indiriyoruz. Dünya Gemi İnşa Arşivindeki en büyük seri gemi inşa projesinin bir parçası olmak gurur verici.
Şu kontrol botu projesinde projenin başlangıcından beri görev almaktayım. Bu proje dünyada bir ilk seri üretim olarak toplam yüz seksen sekiz tane bot inşa ediliyor. Bu botların en son yüzüncü botu teslim ettik.
Kontrol botu projesinin bendeki yeri çok özel ve ayrı. Bu sektördeki ilk adımlarımı kontrol botu projesiyle attım diyebilirim. Ayrıca bu projeyle çok kıymetli insanlarla çalışma fırsatına sahip oldum.
yirmi üç yaşımda ilk işimde bir dünya markasının dünya çapındaki projelerinden birinde çalışıyorum. Bu tamamen bir takım işi ve beni en çok böyle bir takımda olabilmek gururlandırıyor.
Kontrol botu projesine bu ofiste yüz beş adet olarak başladık ve güncel olarak yüz seksen sekiz adet olarak devam ediyoruz. E, projeye her iki ayda bir altı tekne teslimiyle başladık. Güncel olarak iki ayda bir sekiz tekne tesliminde proje takviminin çok önünde seyrediyoruz.
beş yüz kişilik bir takım olarak tutkunuzu, dikkatinizi ve sabrınızı hiç eksiltmeden iletişimi hep yukarıda tutarak yürümek. Zor olan bu. Gurur verici olan bunu başarmak. Bunun kullanıcılar ve proje paydaşları tarafından takdir görmesi ve üretimin artırılması da ayrı bir tatmin bizler için. Mavi Vatan için hep harika fikirlerimiz ve harika üretimlerimiz olacak.
Kontrol botu form olarak çok çevik bir yapıya sahip. Ayrıca manevra kabiliyeti çok iyidir. Bu açıdan kullanıcı operasyonları sırasında zamandan kazanç sağlar.
otuz beş yıllık çalışma hayatımın büyük bir kısmı Deniz Kuvvetleri'nde denizaltı gemilerinde geçti. Orada da çok gurur verici anlar, çok özel anlar yaşadım. Bu projede ise bir buçuk senede yüzüncü botu tamamlayıp müşteriye teslim etmek ayrı bir keyif veriyor.
Ben projeyle şunu öğrendim. İmkansız diye bir şey yokmuş. Gerçekten inanmak ve istemek gerekiyormuş.
Projede yüzde elliyi geride bırakalı çok olmamasına rağmen daha şimdiden botlarımız Mavi Vatan'ın her yerinde görev yapıyor.
Cumhuriyet tarihimizin en büyük seri askeri gemi inşa projesi kapsamında Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Gümrükler Muhafaza Genel Müdürlüğümüz ihtiyaçları kapsamında teslimatlarına devam ettiğimiz projemizde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüzüncü botumuzun teslimatını gerçekleştirmenin haklı gururunu yaşıyoruz.